Düzce ile Yığılca'yı birbirine bağlayan yolda İbrahim K'nın kullandığı 34 HA 3611 plakalı çimento silosu yüklü kamyon virajı alamayarak yol kenarına devrildi. Bu sırada babaları ile birlikte yolculuk yapan 11 yaşındaki NK ile 3,5 yaşındaki ZNK devrilen kamyonda yaralandı. Yoldan geçen sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü baba İbrahim K ile çocukları NK ve ZNK yapılan ilk müdahalelerin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada şoför mahallinde bulunan 3,5 yaşındaki ZNK'nın ayak serçe parmağının ucu koptu. Sağlık ekiplerinin fark etmesi üzerine olay yerinde bulunan vatandaşlar küçük kızın kopan parmak ucunu bulmak için seferber oldu. Kaza yerine gelen jandarma ekipleri ve vatandaşlar küçük kızın parmak ucunu bulabilmek için uzun süre kamyonu ve kaza yerini aradılar. Kopan parmak ucu bulunamayınca küçük kız ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kamyon kimin?
Ambulansı bekliyorlar, buradalar.
Yok.